Ha? En çok antibiyotik koyalım.
Çok şey olacak.
Tamam. Al abi şu antibiyotikten biraz daha içeriye verelim.
İçeriye, içeriye verin.
Oy, şimdi nasıl acıdır.
Hı.
Kim yapmışsa onun eli, karısının eli.
Bak nasıl antibiyotik.
Niye yapıyor mesela?
Abi,
Bilmiyorum.
Tamam.
eşeğin yüzüne baksana.
Günah.
Ağlıyor. Git bakalım.
Tamam. Yeter abi.
Birazcık üzücü.
Tamam. Eline sağlık.
Diğer dünyada geri dönüyor.
Çocuklar siz süremezsiniz değil mi sonra?
Hı?
Sürebilecek olan var mı daha sonra?
Abi ayağı iyileşse suya.
İyileşmesinden anlam var.
Hayır mesela iki, iki gün sonra, bir gün sonra bunları bırakayım sana.
İl, ilaç, ilacı babana söyle, bu ilacı kullansın. Babana söyle.
Bu ikisini karıştırıp sürersiniz, tamam mı?
İkisini karıştırıp ne zaman?
Evet. Yarın değil öbür gün sürün, tamam mı?
Tamam.
Merhaba.
Tamam abi.